Ali. Oğlum ne yapıyorsun sen burada ya? Ya sen hiç mi işe yaramıyorsun oğlum? Senden var ya hiçbir şey olmayacak biliyor musun? Sen hiçbir zaman Hülya Avşar olamayacaksın. Sen hiçbir zaman Okan Bayülgen gibi talk show sunamayacaksın Ali. En önemlisi de sen hiçbir zaman Michael Jackson olamayacaksın Ali.
Neler diyorsun Cano? Ha! Anne! Evet! Okundu mu? Hayır! O zaman devam et yoluna! Teyzeciğim merhaba. Bu Ramazan'da da çocuklarınızı pide kuyruklarına göndermeye hazır mısınız?
Hazırız oğlum, onun için zaten doğurmuşuz çocuklarımızı.
O zaman bu ödülü hak ettiniz teyzeciğim. Pide! Gitarda Can Cano. Aylardan geldik yine Ramazan'da. Sıcak sıcak pide kokusu alırım. Kuyruğa girerim, gerekirse ölürüm. So pide, just pide. Kuyruklarda geçti benim çocukluğum. Bir pide uğruna yola koyuldum. Evdekiler bekler, ezan okundu okunacak pide. Bunlar sıcak pide, just pide, pide. Kim istemez ki sıcak pide? Elim yandı eve gidene kadar. Bir hoş geldin yok en kadim dostum pide, pide. Kim istemez ki sıcak pide? Elim yandı eve gidene kadar. Bir hoş geldin yok en kadim dostum pide. Yeah! MC Doğa. Yaralı şişman. Karnım o kadar aç ki. Ya. Rüya içinde rüya. Sanki Inception. Bu böyle olmaz. Son ihtimal liposuction. Ne yapıyorsun abi? Ya ben seni bir daha kliplerimde görmeyeceğim demedim mi? Niye kendi klibini çekmiyorsun? Hadi. Just pide, pide. Kim istemez ki sıcak pide?
Elim yandı eve gidene kadar bir hoş geldin yok en kadim dostum pide, pide. Kim istemez ki sıcak pide? Elim yandı eve gidene kadar bir hoş geldin yok en kadim dostum pide.
Ali. Ali. Hadi oğlum, ne yapıyorsun burada?
Okundu mu?
Okundu tabii, gel.
Aa, hadi o zaman.